Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sınıfta oynamayı çok sevdiğiniz bir oyunun ritim çalışmasını yapacağız. Taş, kağıt ve makas. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Bir güzel kağıt kapladı taşı. Aman makas görmesin keser kağıtları. Bir güzel kağıt kapladı taşı. Aman makas görmesin keser kağıtları. Taş kağıt makas, ellerimle oynasam taş kağıt makas. Haydi durma sen de yap taş kağıt makas. Ellerimle oynasam taş kağıt makas. Haydi durma sen de yap. Bir güzel kağıt kapladı taşı. Aman makas görmesin keser kağıtları. Bir güzel kağıt kapladı taşı. Aman makas görmesin keser kağıtları. Taş kağıt makas, ellerimle oynasam taş kağıt makas. Haydi durma sen de yap taş kağıt makas. Ellerimle oynasam taş kağıt makas. Haydi durma sen de yap.
Ve ritmimiz bu şekilde devam ediyor. Çok eğlenceliydi bence. Siz de videolarınızı çekip benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.